Merhaba arkadaşlar. Şu anda bizim mahallemizde, bizim Kayserimizde türü çok az az olan bu çiçekli gloss'u buldum. İlk defa açıyorum. Bakın. Bakalım inşallah sancıma güzel bir şey çıkar. Aa, bu niye böyle? Bakalım renklendirici var mıymış? İşte renklendiriliyor mu? Hayır. Ama çok ışıltı veriyor. Gelin biraz bir kere de dudağıma sürelim. Daha filmi anlatmadan ağlarsın. Sen nasıl bir insansın? Şarkı söylüyorum. Arkadaşlar sanki biraz daha küçülttü ve güzel yaptı. Bir dakika, sadece benim şeyime bakın. Eski hali. Yeni hali. Ne kadar çok fark var arkadaşlar. Tavsiye ediyorum.